Sizlerle beraber e, bir önceki Pet Scare Game'in e, ikincisini çekiyoruz. İlk like istemiştik ilk videomuza. İkinci videodayım şu anda. E, oyuna başlayalım yavaştan. Şimdi kameraları istiyor. Kameraları yavaştan kuralım şöyle. Şöyle şöyle. sekizi de kurdum. beşte tamam. beş, beşte sekiz niye kuramıyoruz? sekizde beş kurulmadı arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir kameralara gelelim. Şimdi bunlar burada. Şu e, kapının sol tarafındaki duruyor. Arkadaşlar hemen şöyle yavaş yavaş. beş yok. dördü bozmuşlar direkt. dört geri geldi. altı bozuk. yedi, sekiz. sekiz tamam. sekizi kuramamıştık. Arkadaşlar direkt zaten birisi gitmiş. Aa, burada. Hareket etti bu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Abi nereye, nereye gittin ya? Arkadaşlar beşinci kamera çok önemli bizim için ama. Şuradan bakıyorum yani direkt. Bak bu da ayağa kalkmış. Bu burada değil. Burada da kimse yok. Altta da kimse yok. sekiz zaten bozuk. Arkadaşlar iki dakika oldu daha. Ne kadar? <gasps> Bu ne? Arkadaşlar bir gitti. bir. bire gel. Hadi adam ol. Adam ol. What? Abi iki bozuk. Birisi burada. Bu burada. İki bozuk hala. Arkadaşlar dört dakika oldu şu anda. Yani bayağı korkuyorum. Bu hala bu. Aha! Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel bak şurada şurada. Şarj yüzdesinin alt tarafına bakın arkadaşlar. Şurada. Aha şuradaki de gitmiş. Ananı. Ananı ya.
Evde spor için pilates topundan yoga matına, spor kıyafetlerinden dumbbell'a, pilates çemberinden
Arkadaşlar. Vallahi korktum. Gel. Selamünaleyküm. İyi burada gelmedi en azından kamerada geldi. Bir dakika. Niye dakika durdu? Dakika niye ilerlemiyor?
Bir dakika dakika durdu ama. Şarj yüzdemiz hala altmış bir şu anda. Yani dört elli sekizde durdu dakika. Ne yapacağız? Arkadaşlar bir bozuk, iki devam, üç bozuk, dört bozuk, beş bozuk, altı bozuk, yedi yok, sekiz de de değiller. Arkadaşlar zaman ilerlemiyor ki, ben ne yapacağım? Abi şarjım da çok hızlı bitiyor. Şu anda ne yapacağımı hiç çok merak ediyorum ama dört elli sekizde kaldı dakika. Kameraya gelelim. Bir bozuk, iki çalışıyor şu anda. üç bozuk, dört bozuk, beş bozuk, altı, yedi, sekiz dedi. Arkadaşlar şu an sadece iki, altı, yedi çalışıyor. Diğerleri şu anda arkadaşlar yani ne yapabilirim? Kameraya baksam şarjım çok az kaldı. yüzde elliyi indirdik yani. Bir hala bozuk. iki çalışıyor. üç bozuk, dört bozuk, beş, yedi, sekiz. Arkadaşlar demin gelen ee, korkutucu şey herhalde dakikayı da durdurdu yani. Ne yapacağım bilemiyorum. Şarjım azalıyor ama dakikalar ilerlemiyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Çok merak ediyorum. Şöyle düzgün düzgün şuralara bakıyorum. Bir an böyle geleceklermiş gibi hissediyorum. Dur lan, kapı kapanmıyor. Bunu açınca kapanıyor. Arkadaşlar iki kapıyı da kapattık. Ne oldu? Şunu da kapattım. Yani şu anda böyle durursam yani kimse korkutamaz beni. Kapılar laga girdi. Abi şarjım da azaldı. Aha! Eli. Eli burada. Arkadaşlar. Şu Mobizen logosunun alt tarafında bak. Mavi bir tane el var. Orada. Orada. Keşke sağa dönme diye bir şey olsa. Arkadaşlar korkmaya başladım. Çok feci korkuyorum. Dakikayı durdu o şerefsiz. Bir bozuk, iki bozuk, üç. İki de bozmuşlar. Beş bozuk, altı duruyor. Yedi, yedi de bozmuşlar. Arkadaşlar şu anda sadece elimizde olan altıncı kamera. Altı duruyor sadece arkadaşlar. Ne yapacağım bilemiyorum.
Aha, altı da gitti. Arkadaşlar altı da gitti. Hakkınızı helal edin artık. iki, bir bozuk, dört bozuk, beş bozuk, altı bozuk, yedi, sekiz de. Arkadaşlar kameralar gitti yani. Şarjım yirmi sekiz kaldı. Kameralar gitti. Ya böyle bekleyeceğim herhalde. Abi ben ne yapacağım? Kapıları açsam mı ki? Açmayacağım ya. Kameraları tekrar bakayım. iki bozuk, üç bozuk, dört bozuk, beş bozuk, altı bozuk, yedi bozuk, sekiz bozuk. Yani kamera kalmadı çalışan. Tüm kameralar bozuldu. Saatimiz doldu. Şarjımız çok az kaldı arkadaşlar. Yani kapılar laga girdi en azından. Kapıların hepsi kapalı duruyor. Resmen yani kapıları açtığım gibi saldıracaklar. Kapıyı açsam mı ki? Kapıyı açıyorum ya. Açacağım. Ama kameraları tekrar bir bakayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yok yani. Önce şu ileridekini açalım. İleridekinde bir şey yok. Soldakini açtım. Orada da bir şey yok. Sağdaki... Arkadaşlar yine hepsini kapattım. Abi kameralar çalışmıyor ya. Şarjımız on dört kaldı arkadaşlar. Yani kamera da kullanamayacağız yakında. Kapıları açık mı tutsam ki? Şimdi ne yapacağım ben ya? dört elli sekizde durdu dakika abi. Şimdi on on beş kere kazandıydım ben bunu ya. Abi çok geriyor oyun. İleride de kimse yok. Şuradan acayip feci korkuyorum yani. Buradan gelebilir, gelirse de zaten. Buradan gelmez. Arkadaşlar ben onları size gelme sırasını söyleyeyim mi kendime göre? Yani en çok buradan gelebileceğini tahmin ediyorum. Şuradan hani yüzde elli. Buradan da yüzde on beş yirmi gibi. Kameraları çalışır hale getirmemiz için yani ne yapacağımızı da bilmiyorum. Şarjım dokuz kaldı. Arkadaşlar yani hepsi bozuk şu anda. Şarj yedi kaldı. Abi şarjım çok az. Şarjım üç arkadaşlar, yani bitti. Oyun yani eşittir ben. Şarjımız sıfır. Çalışıyor, burada kaldık.
Arkadaşlar yani buradan görmemiz lazım kim göreceksek. Buradan yani. Oyun bizi buraya bıraktı. Ne yapacağım ben ya? Kapıları kapalı tutacağım da yani kapıları açık tuttuğumda kapalı gözüküyor. Bu nasıl bir mantık abi? Şarj bitti. Burası açıldı arkadaşlar. Yani şarjla buranın bir bağlantısı var. Burası direkt olarak açılıyor galiba. Yani ne yapacağım ben? Arkadaşlar yani şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Sadece bu oda gözüküyor. Bir de şu şurada masanın dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şu an ben şarj ünitesinin altındaki e, şeyle aha burası da gitti. Lan ne oldu? Arkadaşlar Arkadaşlar bir şey oluyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bizi direkt bu odaya attı. Biz ne yapacağız? Biraz dokunuyor, açılıyor, bir şeyler oluyor da. Arkadaşlar yani burada videonun sonuna gelelim artık. Yani ne olursa olsun yani. Çıkacağım. Korkuttular bir kere de yani. Korkuttular, dakika durdu. Şarjımız neden azalıyor yani? Biz neden bu odaya attı? Onları merak ettim. Kapı açılıp kapanıyor hala ama hiçbir şey göremiyorum. Sadece şuradaki yatan kafanın üstüne bastığımda kameraya giriyor. Bakın arkadaşlar şimdi. Gördünüz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya e, on like gelirse bu serinin devamı gelecek. Eğer on like gelmezse de canınız sağ olsun. Yeni bir videoya görüşmek üzere. Bay bay.